Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda bugün Left dört oynuyoruz. Ee, arkadaşım olmadığı için Left dört iki oynayamıyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Zombilerden kurtulabilecek miyiz? Hayatta kalabilecek miyiz? Görelim. Hadi herkes bir şey alsın arkadaşlar. Ben şuradan kit alayım. Alamıyorum. Pompalı mı alsaydım ya? Yok. Ben alsana şunu. He, F'ye basınca ışık açıyormuş. Evet. Ha, mermi vermiyor. Mermim dolu. Bir tane geçiririm var ya. Şimdi buradan mı gidiyoruz? Arkadaşlar beni takip edin. Hadi. Lois. Bill. Bakmıyorlar ki. Öleceğim. Korkuyorum şu an. Yavaş yavaş. Kendimi bırak, bas bırak bas bırak yapıyorum. Sıkayım mı? Ya Allah. Başımıza neler gelecek artık. Vallahi geldi. Mermiyi çok harcıyorum. G T A beş sandım burayı. Yüzde on bir F P S alıyorum ya videodayım diye. Az önce kırk yedi alıyordum. Lan. Allah. Ya bu videodan var ya çıkamayacağız ha. Lan. Önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Oha. Ne patladı lan öyle. Ben önden yürümeyeceğim ya. Kamp kurduğumuz yanında yerde şey var ya. Zombiler var. Ah, mermi bitti. Mermi bitti. Bir de zor ölüyorlar. Ne? Bill öldü mü? Bill öldürdü Smoky mi? Ne oluyor lan? Ya Allah. Kaç. Kaç. Lan. Takım dostlarını vurma. Lan bilekten vuruyorum. Allah. Aa, bu gidişle ben öleceğim ya. Ne iniyor lan oradan? Hayır. Ya oğlum öldürmediniz mi lan? Yeter artık. Önüme çıkmayın. Korkuyorum zaten. Vuracağım bir tane, ağzınızı burnunuzu kıracağım ya. Oğlum nerede, görmüyor musunuz? Kör müsünüz anasını satayım? Hep ben vuruyorum ha. Lan ateş ederken kasma mı olur? Oh! Oha! Lan bomba mısın ama?
Oo şurada. Oraya nasıl çıktım lan? İlerlesem mi? İler Ulan dur, ateş ediyorlar. Ormandan mı gitsek ya? Oğlum ormanda önümüzü göremiyoruz. Lan gitmekte korkuyorum. Bir anda önüme... <laughs> Lan lan. <laughs> Oğlum bir anda önüme çıkmasanız da haber verin. Sesi de duyamıyorum. Zaten sesini de kıstım. Sesim gelmiyor diye mikrofondan. Left dört iki yüklerseniz beraber oynarız. <laughs> Kötü oyuncuyumdur, şimdiden söyleyeyim. G T A, G T A dörde alışmışım ya, öyle sıkıyorum. Bak şurada birisi vardı, gördüm, indirdim. Oo. Yine öküz gibi patladı. Bak yine önüme çıkarlar. Yavaş yavaş hop, geri ileri, geri ileri. Bak geliyor geliyor, gördüm sanki. Gelmiyormuş. Ama buralarda birileri var. Ha ya abi. Pusu kuruyorlar yemin billah. Lan vurma vurma. Kör tövbe küfür edeceğim. Lan ne ara geldiler? Kaçın lan kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Ekip kaç ekip. Ekip. Lan beni niye vuruyorsun? Sen niye bana sıktın? Lan, aa bana sıkmamış. Aa Zoe Zoe. Zoe yakalanmış. Geberin lan. Kim yakaladı onu? Aha. Nana yedik. Teknik kaldı. Gençler teknik kaldı, ne yapacağız? Geri mi dönsem? Aha. Lan. Sık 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 sık. Zaten bu sınırsız, istediğim kadar sıkarım bundan. Bir tane molotof var. Bunu böyle çok kalabalık olduğu yerde atacağım. Öl geber lan. Köpek. Aa o köprü işte. O gördüğüm köprü. Şu an bu köprü var. Aa, ya senin ağzına tüküreyim. Ölmedin mi sen? Ne uçuyorsun? Aa, nasıl korktum ya. Tövbe tövbe. Ölün lan. Geberin. Kalleşler. Köprüden geçemeyeceğim zaten. Ölürüm lan. Böyle hayat mı olur? Öl gitsin anasını satayım. Hayatta kalmaya çalışıyoruz bir de. Dünya virüsten ölüyor. Sen tek başına ne yapacaksın?
İnşallah karşıma ağlayan kız gelmez ya. En sevmediğim karakter bir de dev adam. Ölmüyor mu? Geberin la. Oha, dans ettirdim. Oppa Gangnam Style çektirdim birazdan. Onu biliyorsunuz değil mi o? <laughs> Zombiye bak. Aha. Hadi bak. Kili. Baba Pro. Gelin lan. Polat Alemdar oldum. Ölümsüzüm artık. Dön. Maraz Ali. Aa lan, oha manyak. Evet, tek başına girdi. Cama atladı. Aa. Allah razı olsun bak. Ben şimdi tekli oynayacağım ya. Canım istedi. Üf, kafası uçtu kafası. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Ağaçtan bir de görünmüyorlar. Bende bir de F P S sıkıntısı yok herhalde. İyi F P S'im. Şu an F P S en düşükte değil. Ortada. Lan hop hop hop, koşma koşma bak bak. Ronaldo'dan daha hızlı koşuyor yemin ederim ha. <laughs> Tövbe yarabbim. Yakalayacağım oğlum. Hepsini vuracağım. Hepsini. Tara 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 tara. Polat Alemdar'ım ben. Maraz Ali'yim. Koşma koşma, ağzına tükürürüm. Oo, dondu. Bir anda kasma girdi. Öl geber. Bak bak. Selamünaleyküm yaptı. <laughs> Al sana aleyküm selam. Oğlum koşmazsanız sevinirim ha. Lan oğlum simsiyah polis mi olur anasını sattımın. Özel harekat mısın sen? Aa, mavi simsiyah gördüm ya. Dünya ölmüş. Biz niye yaşıyoruz? Ölüp geberelim. Hayır. Lan maymun adam gelmiş. Üstüme zıpladı köpek. Koşacaklar, koşacaklar. Burada sıkıntı olacağız kesin. Ormana girdim. Tarıyorum. Zehir sümüklüğü öldürdü mü? Ne diyorlar lan bunlar? Ne diyor oğlum bunlar? Ağaçların etrafında kalın. Hı, bizimkiler ne yapıyor? Ben şimdi nereden geldik? Biz buradan geldik. Buradan ilerleyeceğiz. Oh, hayır, hayır. Allah razı olsun. <laughs> Tövbe yarabbim. Bırak beni. Adamların vurması var ya, ölüyordum ha. Allah razı olsun onlardan. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Geberin lan. Lan nasıl öldürdüm? Yalnız adam varmış adam. Adam kusuyor orada, biz burada.
Bak bak bak, bir tane daha var. Altına girmiş. Ama kurşun sıkıyorum. Almıyor mu kurşunu? Bak bak bak. Bak bak bak. Duvara yaslanmış, ne yapıyorsun lan? Şerefsiz. Şerefsiz. Öl geber lan. Ekipçe tarıyoruz hadi. Teröristler var burada. Terörist. Terörist, terörist. <laughs> Alacağız alacağız. Bak tepede de var. Lan. Öl geber. Öl geber lan. Ölsene lan. Heh. O üstü nereye gidiyor acaba? Allahu Ekber. Yok oldu lan. Ananı satayım. Lan. Molotof atarım. Amına koyduklarım. Tövbe tövbe. Tekrardan geldim. Sıkıntı oldu. İndirdim birkaç kişi de. Aha. Orada bir tane vurdum. Bir tane daha. Gebe. Artık taramalı, yani Uzi'ye geçmem lazımdı. Çünkü öküz gibi geldiler şerefsizler. Teke tek gelsenize. Lan ne oluyor? Oğlum arkamızdan mı geliyorlar? Koş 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 koş. Hiç kimseyi dinleme. Koş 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 koş. Kim gelirse. Koş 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 koş. Vallahi hayır. Koşma. Geri çekil. Ya Allah. Tararım ben buraları. Tararım lan. Zaten molotofumu yediniz. Koşamadı. <laughs> İki ayağına vurdu gitti ama. Ekip arkamı koru bak. Zoe sana emanet. Zoe de güzel kız ha. Bak diğer bölümde düğün yapacağız. Hayım. Bakmak istiyorum bir de. Vallahi tam benlik. Yapacağım. Hayır. Maymun adam. Zıplıyor şey. Bak. Şebek ya. Yumurcak adam. Hayır. Aa, aa, korktum ben zıpladım. <laughs> Hayır tövbe yarabbim ya. Vallahi bu videodan çıkamayacağım. Aa, hapise gelmişiz. Yok lan, şey çizgili şey sandım. Ya hapislerde veriyorlar diye bazen. Oo, bana sıkan oldu. Kafama sıktınız. Yavaş. Binaya gir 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 gir. Kurtulmanın tek yolu. Gel. Gel Zoe. Nasıl kapatıyorduk? Lan nasıl kapanıyor? Eyle ha. Çok korktum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bence çok eğlenceliydi ve çok korktum ve çok komik korktum ya. <laughs> Ben diğer bölümde sizlerle oynamak istiyorum. Eğer oynamak isteyen varsa bana yazabilir. Discord adresimiz zaten yorumların altında. Oraya katılıp bizi gör-, e, konuşabiliriz. Arkadaşlar diğer bölüme başlamayacağım. Boşa bakmayın. Boşa bakma dayı. Dayı boşa bakma dayı. Diğer bölümde Zoe ile evleneceğim. Neyse. Diğer bölümde görüşürüz. İyi.